Efendim Canancığım.
Alo Fatih. Ee, selamlar.
Günaydın. Hayırdır?
Ya hemen e, hızlıca bir şey soracağım. Yoldayım da. E, dün ben senin ofisinin önünde bir kadınla karşılaştım. Şey, bebeği vardı. Banu adı galiba.
Evet.
Ha, onun bir adresini verebilir misin bana rica etsem?
Neden sorduğunu anlayamadım.
Ya dün arabaya binmesine yardım ediyordum da bilekliği düştü. Sana da vermeyi unuttum. Ben dışarıdayım şimdi, yakınlardaysa elden teslim edeyim dedim. Kıymetli de bir şeye benziyor.
Anladım. Ilıca'da oturuyor ama senin zahmet etmene gerek yok. Eğer sen bana bırakırsan.
Ha, e, Ilıca, ben Ilıca'dayım. Tamam ben e, bir veririm hemen. Olur mu sen bana adresini yollasan? Yani sorun olacaksa tabii ben şimdi bilemedim.
Aa, yok yok. Ee, adrese bakıyorum ben. Bir saniye.
Merhaba. Oturabilir miyim? Ne zaman karşılaşsak ağlıyorsunuz.
Tanıyamadım.
Ee, Fatih Doğanay'ın ofisinin önünde karşılaşmıştık.
Ha, tamam hatırladım.
Çok şeker. <laughs> Maşallah.
Teşekkürler.
Bende de iki tane var. Kızım on sekiz, oğlum on beş yaşında.
<laughs> İnanmıyorum ya. Nasıl olur? Çok gençsin.
Yani erken yaşta doğurunca oluyor işte. Kolay değil tabii. Bir de ben tek başıma büyüttüm sayılır. Tek başına çocuk büyütmek nasıl bir şey biliyorum yani.
Banu.
İsmimi söylediğimi hatırlayamadım.
Yok söylemedin. Buraya seninle konuşmaya geldim ben. Latif'le ilgili.
<laughs> Avukatım polisle konuşmamamı söyledi.
Yok yok hayır ben ben şey e, polis değilim, avukatım zaten. Benim sizin davanızla da hiçbir alakam yok. Bir dinle lütfen. İki dakika.
Yani ne söyleyeceksin ki?
Savcı Selim Kara benim eşim. Eski eşim yani.
Yani şu anda bu durumda olmamızı sağlayan adam sen karısısın ve o seni mi yolladı yanımıza?
Hayır, hayır o yollamadı beni. Burada olduğumdan haberi bile yok gerçekten. Ben e, senin durumunu öğrenince yardım etmek istedim. Ofisin önündeki halin gözümün önünden gitmiyor. Bana ne dedin hatırlıyor musun? Keşke ömür boyu görmeseydim ama hayatta olduğunu bilseydim dedin. Korktuğunu biliyorum. Kocanın hayatı tehlikede. Anlıyorum ben seni.
Sen bir şey bilmiyorsun.
Yo biliyorum. Biliyorum Banu. Gerçekten. Geceleri uyuyamamanın, çocuğuna her baktığında onun hayatı için endişe duymanın, kocanı bir daha görüp görmeyeceğini bilememenin ne demek olduğunu ben biliyorum Banu. Zamanında beni de tehdit ettiler. Çocuklarımın yanında hem de. Korkuyla yaşamanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum inan. Başka çaren yok. Ne yapacaksın? Sürekli böyle kaçarak mı yaşayacaksınız? Hadi polisten kaçtın diyelim, mafya. Peşinizi bırakacak mı? Sürekli korkuyla yaşayacaksın Banu. Sürekli bir gözün arkada olacak. Hep şu an ne yaşıyorsan bunu tekrar tekrar her gün sürekli yaşayacaksın. Bunu mu istiyorsun?
Hayır.
Yoksa dediğin gibi uzakta olsa ama iyi olduğunu bilsen daha iyi değil mi? Bırak Selim kocana yardım etsin. O zaman en azından günün birinde bir aile olma şansınız olur belki.
Ya yapamam ne olur.
Bırak, bırak yardım etsin savcı kocana.
Yapamam. Ne olur yapamam. Uzak dur benden, tamam mı?
Banu. Ee, bu benim kartım. En azından bunu al. Ne olur söylediklerimi bir düşün lütfen. İstediğin zaman arayabilirsin. Lütfen.
Canan?
Selim, ben bir şey yaptım. Becerebilirim sandım ya. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim? Ne diyeyim Canan? Tebrik mi edeyim? Tamam, tebrik edeyim. Tebrik ederim. Çok tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir şekilde batırmışsın her şeyi. Çok tebrik ederim. Vallahi bravo.
Kartımı verdim belki.
Tamam neyse. Takma kafana, boş ver. Bozma moralini onun için. Halledeceğiz bir şekilde. Ama sen ne olur bir daha ne bu benim işlerimle ilgili mevzulara ne olur bir daha dahil olma, tamam?
Ben bunu sadece senin için yapmıyorum Selim. Ben o kadına yardım etmek istiyorum. Çocuğuna. Alo.
Alo, Canan Hanım mı?
Evet.
Karımla konuşmuşsunuz.
E, evet e, Latif Bey buyurun.
Ben size nasıl güvenebilirim bilmiyorum.
Latif Bey ben e, Banu Hanım'a söylediğim şeylerde çok samimiydim. Ben karınıza yardım etmek istiyorum. Eşim de yardım etmek istiyor. Eski eşim olur kendisi.
Savcıya nasıl güveneceğim? Öldürüyordu beni o adamlar. O çocuk olmasaydı çoktan ölmüştüm.
Latif Bey beni bir iyi dinler misiniz lütfen? Ben e, Selim Kara'yı iyi tanırım. Neredeyse yirmi yıldır tanırım. Bu işin peşini bırakmayacaktır. Bu işi her şeyin önünde tutuyor. Bir daha böyle bir hatanın olmasına asla izin vermez. Yeter ki ona güvenin. Şu anda zaten güvenebileceğiniz tek insan belki de o. Ben bunu savcı olduğu için söylemiyorum.
Nasıl bir insan olduğunu bildiğim için söylüyorum. Latif Bey, karınız için, çocuğunuz için yapın bunu, teslim olun.
Tamam. Teslim olacağım. Ama sadece savcı gelecek almaya. Polis falan gelirse bu iş yatar. Sadece savcı.
Tamam, ee, yanımda zaten konuşursunuz isterseniz.
Tamam.
Teşekkür ederim. Bir şey. Ben de geleyim.
Söyle Latif, dinliyorum.